Gel şuradan gel gel gel. Bu arada oyunda Burak kara olmayı seçti.
Evet.
İşte hayvan adam e, diğerlerini şey yapmaya çalışıyor. Bunlar da bilgisayara ekleyip kaçmaya çalışıyor. Yani on üçüncü Cuma'nın çakması diyebiliriz onu.
Ali şey, Ali Kar.
Ali.
He.
Ali yeme bizi oğlum.
Yo. Oğlum hani söylemeyecektik birbirimize?
Oğlum üstten gayet bariz oluyor ki.
Söylemedim. Hayır.
Niye?
Oğlum, gayet bariz oluyor.
Ulan. Ulan sizden intikamımı alacağım lan.
Dın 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 dın.
Gel lan buraya. Hmm.
Hayır ya.
<laughs> Kaçamazsın.
Aldım. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olup Panda'nın kanalına abone olun.
Böyle.
Evet, açıklamada var kanalları veya e, şuradaki karttan bulabilirsiniz. Sağ üstteki.
Beni şey yapamazsın ki.
Aha!
Oraya, oraya kadar götüremezsin ki beş saniyede.
Aa, sıçtı.
Tamam.
üç, iki, bir. Hadi bay. Lan! Hack var. Bana ne abi?
<laughs> Gel gel.
Öyle bir şey olmamalı.
Lan.
Aa gördüm Burak, kurtarırım ben seni, sıkıntı etme şu anda.
Hayır kurtarmayacaksın.
Hayır, sen bilgisayara hackle kanka. Beni boş ver. Ben kaçarım buradan.
Yo. Hep yanında olacaksın. Efendim.
Ali bok kaçırsın.
Beyler baskın yedim. Değil. Beyler bayanlar baskın yediğimi an itibaren söylemem lazım.
Evet.
Baskınlandım.
Lan Burak gitti.
Anam anam.
Daha yeni mi öldürdün?
Aa burada biri var.
<laughs> Ali git Ali.
Adem.
Efendim.
Gel bakayım sen. Canım benim.
Yürü git top.
Var ya seni çok özlemiştim.
Top.
<laughs> Ne?
Gel Burak gel gel çık çık. Gel şuradan gir.
Neredesiniz lan?
Geliyor. <laughs> Kapat. Gel şuradan gel gel gel. Bu arada oyunda Burak kara olmayı seçti.
Evet.
<laughs> Evimin kadını benim o. Tamam mı?
Gel Burak gel, yardım et hacklememe.
Lan.
Tamam ben de.
Etkilemek mi?
Hacker olma simülatörü.
La li la li la la li la la li la.
Dün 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 dün.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tuğla kırma challenge.
Neredesiniz?
Burak senin hackleyeceksin.
Aha. Biri hata yaptı. Aha geldim geldim.
G G abi.
Easy. Dibimdeymişsiniz.
Easy.
Kaç. Kaç. Öylemizi yerimizi kaç. Hanımlar önden.
Dininizi, imanınızı.
Aa Burak gel buraya. Gel buraya, yanındayım gel.
Neredesiniz lan?
<laughs> Kaldım ben.
Arka aşağılar kaçmışlar kesin. Net.
Ali ne kadar noobsun. Bir bilgisayar kaldı, onu da bulalım.
Ah yok. Tamam.
Neredesiniz lan?
Kayboluruz biz oğlum.
Bir dakika.
Öf abi nerede bu bilgisayar ya?
Aynen ya.
Buradayım.
Sen bilgisayar mısın Ali?
Aha Burak'cığım gel bakayım.
Aa, Ali, aa.
<laughs> Sıçtık.
<laughs> Kanguru gel. Gel buraya.
Herkes... Aha bilgisayarı buldum.
Burak.
Vallahi buldum Burak.
Ekle. Ah düş, düşürdü beni kanka.
Bak koş.
Oyala oy ay sen bilgisayarı ekle. Adem beni unut. Sen o bilgisayara ekleyip kaçmaya bak. Ben burada
Yok abi seni almadan gitmek yok bana. Allah.
Aha Adem de oradaymış kardeşim.
Sıçtık.
Lan nerede bu lanet yer? Lan kaçma gel.
Oğlum bulamazsın, bulamazsın.
Kaçma.
Uğraşma Ali. Yok.
Seni mi indireceğim bu sefer de, gel lan. Beyler kanalıma abone olmayanın olun yani. Bir şey değil.
Anam.
Zorlama yok. Aha. Hacklenmemiş bilgisayar.
Anam. Anam. What? Nasıl geçtim ben? What? Abi baka girdi. Bana ne saymam Ali, bırak beni.
Ağlama. Ağlama.
Burak eklememiş bilgisayarın oradayım, yardım et kanka. <laughs>
Lan. <laughs> Gel lan.
Kaç Burak.
Aa Burak da buradaymış.
Burak kaç.
Dur.
Kaç. Abi sen oyala onu Burak. <laughs> Bak.
Kanka buraları kesmemiz lazım.
Abi, abi.
<laughs> Orada biri daha var. Gördüm. Kaçamayacaksın Adem.
Hayır. Hayır oğlum ben gittim.
Yalandı.
İnanmazsan inanma oğlum, ben kaçtım.
<laughs> Lan oğlum gelsene. Heh, tamam.
Anam abi gene baka girdim ya, başlayacağım ya. Ya baka,
Adem.
ya baka girdim.
Adem'i alacağım bu sefer. Burak'ın bir suçu yok.
Ayağımda sıçayım ya.
Sen benim düşmanımsın. Gel lan buraya düşman.
Yürü git yere at.
Girsene kapıda. Heh. Anne ekleme.
Burak sen canını kurtar.
Bak seni affettim.
Ali ben senin ağzına sıçayım.
Abi yapma abi.
Tamam git artık.
Abi yapma.
Bilgisayar eklemeye de çalışma. Tamam mı yavrucuğum?
Lan yakaladı.
Al bu da sana ders olsun.
Ya of ya.
Al Adem kaçmış. O zaman gel.
Ali ağla Ali ağla.
<laughs> Oğlum yürü git ya. Bilgisayarı mı ekleyeceğim? Dur ben şunu şununla ilgili.
Gerizekalı Ali.
Lan almamışım. Hı.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne kadar noobum ya.
Mal Ali.
Vallahi çok trollüz ya.
Lan kaçtı. Bilgisayara ekliyorsun değil mi?
<laughs> Açıldı kapılar, kaç.
Gel lan buraya. Lan.
Bırak. Kaç.
Kaçıyorum ben. Bir kapı buldum ben.
Ali git, Ali git Allah rızası için.
Adem. Gitmeyeceğim. Allah'ımı seviyorum ama gitmeyeceğim. Allah.
Hadi be.
Hoppa.
Ben kaçtım G G.
Adem.
Yürü git lan.
<laughs> Benim isme bakın.
Adem. Tanıyacaksın. Adem.
Bokumu ye.
Adem.
G G kazandık. Kanka açık kapı var.
Neredesin lan Beşuk?
Adem açık bir kapı var, ona git.
E ben ne yapacağım burada? Heh. Oğlum şey olmaktan sıkıldım ya.
<laughs>
Biraz da masum olalım.
Ee, çok troll ve çok manyak bir videoydu.
Bunu atmayacaksın değil mi?
Koptuk yani. Ne?
Bol baskınlı.
Atma bunu ya. Bu çok kötü oldu.
Atma oğlum ya. Yeni